Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediyesi'nin hemşehri kartı olan Adalı Kart artık hayvanseverler için de çeşitli avantajlar sunmaya başladı. Bu kapsamda son olarak Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan Patili Dost isimli pet shop Adalı Kart ailesine katıldı. Başkan Ömer Günel döneminde sosyal belediyecilik alanında geliştirilen projelerle Kuşadalı olmanın ayrıcalıklarını her alanda yaşayan kent sakinleri için yaşama geçirilen Adalı Kart'ın kullanıcı ve üye işyeri sayısı her geçen gün artıyor. Restorandan pastaneye, kuaförden ev ve tekstil malzemeleri satan mağazalara kadar birçok işletmenin üye olduğu Adalı Kart ailesine son olarak Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan Patili Dost isimli pet shop katıldı. Pet Shop'ta Kuşadalı hayvanseverlere yaptıkları alışverişte %15 oranında indirim uygulanıyor.
Öncelikli olarak bu uygulamayı başlatmamız bizler için büyük bir mutluluk. Biz burada kendim öncelikli olarak aktif olarak bunu kullanmaktayım ve müşterilerimizden gelen talepler doğrultusunda da Adalı Kart'a başvurumuzu yaptık. Bunun üzerine de %15 olarak bir indirim belirledik. Tabii ilerleyen süreçlerde indirimimizi artırmayı planlıyoruz. Öncelikli hedefimiz bu. Ayrıyeten de bunu ilk olarak Kuşadası'nda ilk pet shop olarak yapmamız bizler için gerçekten mutluluk verici.
Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, Nazilli Belediyesi El Sanatları Kursiyerlerinin hazırladığı Renkli Tasarımlar isimli el işi sergisine ev sahipliği yapmaya başladı.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah.
Nazilli Belediyesi El Sanatları Kursiyerlerinin hazırladığı Renkli Tasarımlar isimli el işi sergisi Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi'nde açıldı. Serginin açılışı için düzenlenen kokteyle Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel de katıldı. Başkan Ömer Günel, açılış kurdelesini kestikten sonra sergiyi dolaşıp kursiyerlerin yaptıkları birbirinden güzel el emeği ve göz nuru ürünleri inceledi. Sergi 5 Eylül Cuma gününe kadar ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek.
Burada Kuşadası'ndaki serginin amacı bizim daha çok kültürümüzü yabancı turistlere, buraya gelen turistlere de duyurmak amacıyla biz bu sergiyi açtık. Sergimizin ismi zaten Renkli Tasarımlar. Ürünlerimizin daha çok böyle eskiyi yenileme olarak yaptık. İşte masalar, kapılardan masalar, koltuklar, daha çok el boyamasına ağırlık verdik. Biz bunları buradaki halkın da beğenisine sunmak istiyoruz.
Elifname Dans ve Sanat Merkezi sporcusu 11 yaşındaki Amelya Türkmenoğlu, İstanbul'da geçtiğimiz ay düzenlenen Uluslararası Marmara Cup Karate Şampiyonası'nda bronz madalya kazanarak Kuşadası'nın gururu oldu. Türkiye Karate Federasyonu tarafından İstanbul Başakşehir Spor Salonu'nda 22-24 Ağustos tarihleri arasında Uluslararası Marmara Cup Karate Şampiyonası düzenlendi. Şampiyonaya dünyanın farklı ülkelerinden yaklaşık 800 sporcu katıldı. 40 kiloda tatamiye çıkan Elifname Dans ve Sanat Merkezi sporcusu Amelya Türkmenoğlu da yaptığı 5 maçın 4'ünü kazanarak 3. oldu. Bronz madalya alan başarılı sporcu Kuşadası'na büyük bir gurur yaşattı.
Çok mutluyum. Gerçekten ailemi gururlandırdım. Elifname'yi. Uzun zamandır derece yapamıyordum. Benim için çok güzel bir ne bileyim hediye oldu. Babamın doğum günüydü, amcamın doğum günüydü. Aslında bu spora beni başlatan da babamdı. Ona çok teşekkür ederim. Yeteneğimi keşfettim.
Peki yarışmaya nasıl hazırlandın? Bize bu süreci anlatabilir misin çok kısa?
Antrenmanlara gittim. Öğretmenimizin verdiği Germencik'te var. Onlara çok teşekkür ederim. Oraya gittim ve gerçekten de yeteneğimi gösterip orada üçüncü oldum.
Peki ilerideki hedefin nedir?
Avrupa şampiyonluğu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Amelya Türkmenoğlu bizim 4 yıla yakın buradaki çok yetenekli sporcularımızdan bir tanesi. 2024 yılında Türkiye üçüncüsü olmuştu zaten. Aynı zamanda yine Uluslararası Marmara Cup'a katılmıştı. Bu sene de Uluslararası Marmara Cup'ta yine üçüncü olarak bizim göğsümüzü kabarttı. Elifname ailesi olarak da tabii ki. Çok yetenekli bir öğrencimiz. Biz onun ilerleyen dönemlerde mutlaka Ümitlerde, Yıldızlar'da Avrupa şampiyonu ve dünya şampiyonu olarak da göreceğimizi ümit ediyoruz.
Aydın'da devrilen dinamit yüklü kamyonetteki malzemelerin kontrollü patlatılması sırasında ikisi jandarma, bir polis, 10 kişi yaralandı. Olay dün akşam saatlerinde Çine ilçesi Bağlarbaşı mevkiinde meydana geldi. Dinamit yüklü kamyonet şoförünün direksiyon kontrolünü yitirmesi sonucu devrildi. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Yola savrulan dinamitlerin kontrollü şekilde patlatılması sırasında ikisi jandarma, biri polis olmak üzere 10 kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken Efeler ilçesinde çıkan orman yangınını takip etmek için ilçeye gelen Aydın Valisi Yakup Canbolat da burada yaşanan patlamaya ilişkin açıklama yaptı. Vali Canbolat, hastaneye kaldırılan yaralıların durumunun iyi olduğunu belirtti. Öte yandan patlatma sırasında bazı araçların da zarar gördüğü öğrenildi.
Aydın'da iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 8 kişi yaralandı. Kaza bir iş yerinin güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Kaza Bozyurt Mahallesi yolunda gece saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 45 AL 687 plakalı otomobil, 35 AH 7087 plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Kaza ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada otomobiller hurdaya dönerken yaralanan 8 kişi ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan 3'ünün tedavisi devam ederken 5'inin ise taburcu edildiği öğrenildi. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde 45 AL 687 plakalı otomobilin şerit değiştirerek karşı yönden gelen otomobille kafa kafaya çarpışması ve kaza sonrası yaşananlar yer aldı. Aydın'da dün çıkan orman yangını ekiplerin havadan ve karadan müdahalesiyle kontrol altına alındı. Yangını söndürme çalışmaları sırasında itfaiye eri ve bir orman işçisi yaralandı. Efeler'in Pınardere Mahallesi'ndeki atış poligonunda dün saat 15.30 sıralarında yangın çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle ormana sıçradı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. 168 personel, 53 araç ve 9 hava aracı ile müdahale edilen orman yangını bugün sabah saatlerinde kontrol altına alındı. Yangını söndürme çalışmaları sırasında 2 itfaiye eri ve bir orman işçisi yaralandı. Yaralılar ambulansla çevredeki hastanelere kaldırılarak tedaviye alındı. Öte yandan Aydın Valisi Yakup Canbolat, yangının Emniyet Müdürlüğü'nün atış poligonundaki tadilat sırasında çıktığını söyledi. Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. 3 Eylül Çarşamba günü Voyager of the Seas 08-20 saatleri arasında, Resilient Lady 08-20 saatleri arasında, Aroya 10-22 saatleri arasında limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Döviz ve altın piyasalarında hareketlilik devam ediyor. Dolar 41 lira 16 kuruşa yükselirken Euro 47 lira 85 kuruşa geriledi. Altın ise yeniden yükselişe geçerek 4608 lira 88 kuruştan işlem gördü. 3 Eylül Çarşamba günü Kuşadası'nda hava gündüz sıcak 35 derece, gece ise açık 25 derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.